Bu ikinci video olsun. İlk çektiğim yukarıdan geldiğim yoldan şimdi göstereceğim. Denize geldiğim an. İlk geldiğimde oralara kadar yürümüştüm. Yorucu olmuştu. Bugünkü yürüyüşü daha çok tepeden geldim. Plaj dolu gördüğünüz gibi. Onu söyleyeyim, tekrar ters yöne döneceğim çünkü daha fazla gitmeyeceğim. Benim yani şehir bu tarafta. Bu tarafta şehir, merkez bu tarafta yani.
Très souvent sur la, mer, sur la montagne.
C'est ça. Ouais, voilà. C'est ça.
Ben şuradan indim. Çok güzel evler var. Eski. Yan yana ama böyle küçük küçük bahçeler, küçük küçük dokunmadan adamlar baharında dizile çiçekler açmış. Çok güzel. Vallahi bizim öğrenmemiz gereken çok şey var yani. Bayağı uzağız modernlikten, medeniyetten. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Şu yoldan indikten sonra da direkt gördüğüm ilk deniz şurası oldu. Çok güzel renk var. Şurada bir restoran ve restoranda da çok güzel bir kalamar ya da başka bir şeyin kokusu geliyor. Bilmiyorum, balık da olabilir. Ama deniz gayet ha. Vallahi inanılmaz Alman var. Bak gene Almanca konuştular. Yukarıda üç kişi iniyordu, gene Almandı. Bir tane araba Alman plakaydı. Almanlar burayı almak istiyor gibi geliyor bana. Ben şu yoldan geldim işte. Şimdi de Vieux-Port. Merkezi orası zaten. Orada da yukarıda çok güzel mahalle kafeleri var yani. Çok güzeldi gerçekten. Burası artık şey, turistik gibi, çok bir anlam ifade etmiyor ama yukarıdaki mahallelerin böyle İstanbul'da Kandilli mandilli mi diyeyim ne diyeyim, böyle uzun zamandır oraları da görmedik ya. Uzun bir video çekmeye niyetim yok. Çünkü yolumuz uzun. Bayağı bir mesafe var. Videoyu bitireceğim. Çok uzun videonun da bir anlamı yok. Şöyle bir çıkıntı yapmışlar. Burayı bir değerlendireyim. Burada da bitireyim hatta. Şimdi kaya boyu birçok insan buralarda işte mesela burada da var. Güneşlenenler.
Büyük ihtimalle de nasıl bir tipse anlamadım. İbne gibiler. Herhalde bayağı iyi. Çok güzel renk. Dediğim gibi yol uzun. Bayağı bir yol yürüyeceğim. Şurada güzel. Ha evet. İlk geldim şu çıkıntı şu. Oralarda güzel şeyler oluyor. Evet, şey şimdi ikisi de. Hatunmuş, o yüzden böyle oldu. Bu işi burada bitiriyorum. Yeter size bu yol.